Böyle. Arkadaşlar birlikte Doors oynuyoruz. Arkadaşlar yemin ederim gerçek oyun. Hemen çekmecelere bakıyorum. Yok. Şu anda ne yapıyorum? Çok iyi değil mi? Neyse. Dur kapıyı açalım da. Hangi burada kapı var? Kapı karışıyor bir de kafam karışıyor. Arkadaşlar böyle bir şey yazıyor. Şuradaki var ya. Böyle yazıyor. Neyse biz bir bakalım. Aa, bir kapıda mıyız ya? Allah! Lan. Gitti. Ya. Cam var kırılmış. Bu cam... Kitaplar değişmiş. Kitaplar değişmiş. Aha çakmak buldum. Buldum çakmağı. Ama derse buradan çıkamayız. Buradan kaçamayız. Çocuk böcek diye. Çocuk böcek. Burada da böyle kitapta bu ne? Kırılmış bir saat. Ne oluyor? Eminim abi. Aha aşk geliyor, aşk geliyor. Sesim kapalı. Aha karanlık. Çakmağı var yanımda. Allah. Bu kapı. yirmi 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 burası. yirmi bir.
Johnson chicken
Aa!
Ya.
Kapıyı açmış. Bir dakika. Bu, bu burasıydı, evet. Bu, bu, e, bu burasıydı. Ben anladım şimdi. Ve burasıydı.
Tarafına açıyoruz. Şöyle çekiliyor.
Ve şuradaydı. Evet. Şurada.
Genişletiyor.
Yii!
Buradan açılıyor.
Yine aşk giriyor değil mi?
Şurada şöyle bir yeri var. Diğer tarafında da aynı şekilde.
Oysa yanlış kapı mı ya?
Gördüğünüz gibi bir çanta.
Evet. Aa. Burada çekmeceler var. Ebinin amı.
Burası da
Lan. Burada bir şey yok mu? Aha, bir şey buldum. Çay içtim ya. Bu ne bilmiyorum. Oldu. Şimdi elliye kadar figüre gireceğiz birazdan. Kitaplar değişecek birazdan. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Haberiniz olsun. Allah. Ödümü patlattı. Oha. Hoş geldi. Onun nereye gitti Raş? yirmi sekizde yirmi sekizde yirmi dokuzdu. yirmi dokuzda evet. yirmi dokuz. yirmi dokuzlu kapıymış. Lan yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı ya. Cumhuriyet Bayramı. Burada bir saat var. Burada bir kapı var. Saat yavaş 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 değişmeye, değişmeye başladı.
Bence girmez.
Ve buraya çıkabilir.
Çünkü içine o şekilde
Aa, yirmi sekiz orası kapı mı karıştı ya?
zaman geri çevirdiğim sürekli büyük insanlar
Nerede burada? Burada anahtar yok mu? Anahtar yok.
Burada anahtar yok. Bu da değil. otuza. Oha. Oha. Kapıda bir şeyler parlıyor. Buradaymış. Burası yirmi dokuz. yirmi dokuzuncu kapı. Hmm. Hı. Bu kapı burasıydı. otuzuncu kapı. Eminin amı. Benim mi? Ha, Allah. Ben görmedim.
Görmedim mi?
Ben tekini görmedim. Mal mı ya? Bu gri gerçekten mal. Yağmazlık yapıyor ya. Yanıyor mu? Ne oluyor? Ne oluyor ya?
İçin görüyorum sana.
Burada göz çıkmadı ki.
Gider.
Aa, çok korkuyordu. Sigmir'i yakalayacağım. Kaç kaç kaç. Koş koş koş. Di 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 di. Di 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 di. Ya tekrar oynayacağız mıyız ya? Dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar otuza kadar geldim.
Bir yaşında Triya olacağım. Birlikte yaşayacağım.
Evet arkadaşlar otuza kadar geldim. Şu anda otuza kadar geldim.
Ne yapıyorsun ya? Niye
Omzu.
Motoru ona mı alacak?
Evet. Bu doğru oluyor. Ay. Hayır yanlış. Burasıydı. Duvar biraz uzun gibi. Niye buraya çizmişler ki? Çizik çizik. Yıldızlar büyük. Ee, halılar var içine. Yıldızlar dolu. Şimdi kovalamaca vakti. Kovalamaca vakti. Koş koş koş. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Asla vazgeçmem. Asla vazgeçmem. Asla vazgeçmem. Asla vazgeçmem. Şu anda koştuk bitti. Bunun sohbet. Aha Rush geliyor. Rush mı geliyor? Ne kadar geldim? Arkadaşlar. Ya çakma bitiyor ya. Aa!
Bayılıyor musun? Yok neden gülüyor? Söyleyin hadi. Tutmayın kendinizi, söyleyin.
Aa!
Kendinizi herhalde kalbinde.
Aa! Az kalsın yakalanıyordum. Az kalsın yakalanıyordum.
Söyleyin hadi. Susmayın.
Çok karanlık ya, göremiyorum ki.
Sen de olmasın. Abdestim var ama tazelesem. Kazım abi namaz kılmıyoruz ki abi, öyle bile yok zaten. Bu iş öyle.
İpa papi.
Alakasız ama bugün arkadaşlar bunu inanılmaz merak ediyorum.
Evet, buraya kadar geldik.
Hemen başlıyorum.
Başka bir deneyelim. Başka bir yol deneyelim.
Aa, Aslı yenge diye şey yapıyorlar, bağırıyorlar, sesleniyorlar.
Başka bir yolu deneyelim. Ebini ama.